Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsada gün başlıyor değerlendirmesi yapmıştık. Biraz bankalara tepki verdirebilirler mi? Bunu konuşuyorduk. Orada birazcık tepkiler var bankacılık endeksinde. Onu gözlemliyoruz. Onun dışında yine beş G ihalesiyle alakalı temalar var ve orada da iletişim gruplarında biraz hareketlilikler oldu. Turkcell'e bir, bir gün yüzde yedi sert bir aşağı yönlü sattılar. Akabinde de iki günde de orayı da geri aldılar. Yani manipülatif işler bizim Borsa İstanbul'da ne yazık ki devam ediyor. Küreselde işler nasıl? Küreselde de Trump manipülasyonları var. Niye manipülasyon diyorum? Çünkü biliyorsunuz Çin bedelini ödeyecek, düşmanca davranıyor vesaire, böyle başladı. Kripto borsaları da sert satışlara sebebiyet verdi. Hatta intiharlar oldu. Akabinde ise biz şimdi görüşebiliriz, istekliyiz. Ee, A B D Hazine Bakanı Bessent'ın da bu türevde açıklamalar var. Bakıyorsunuz e, bu işlemler olmadan otuz dakika öncesinde, yani bu tarz çöküşler olmadan otuz dakika öncesinde adamın oğlu pozisyon alıyor ve gidiyor seksen milyon dolar, yüz milyon dolar para kazanıyor gibi gibi. Yani anlatmaya çalıştığım iş, ne dünya ne Türkiye'de piyasalar öyle çok da rahat okunabilir türevde değil. Çünkü dünyada ciddi bir belirsizlik söz konusu. Evet, biraz bunları değerlendirelim. En son J P Morgan C E O'sunun da bir açıklamasını paylaşmıştım. Diyor ki ben normalde altın yatırımcısı değilim ama altın şu anki ortama çok uygun bir ürün diyor. Hatta altın tutmak yarı rasyonel, yani akıllıca bir hareket olarak görüyor. beş bin dolara on bin dolara kadar çıkabilir diyor. Ama şu anki seviyeleri de ucuzdur diyemem diyor. Yani piyasanın geneli pahalı. Ama mesela şu pahalılığı şöyle ölçün. Ons altın, pandemi, parasal genişlemeler vesaire iki bin dolar tepe. Şimdi gidip girebildiği yer dört bin dolar. yüzde yüz değil mi? Ama mesela açık bir Bitcoin'i örnekleyin değil mi? sekiz bin dolarlardan dört bin dolarlardan geldiği noktayı. Orada balon yok mu? Veyahut da S and P beş yüz iki binlerden altı binlere yedi binlere doğru geldi. Bakın iki üç katlık bir artış var. Herhalde bir balonun varlığından söz edeceksek bu balonlar arasında böyle daha yeni üflenmeye başlayan balon altındır. Tabii ki altın fiyatlamaları da üretim maliyetlerinin çok öz-, üzerinde ama şu an daha çok böyle tasarruf aracı olarak değil de korunma ve global piyasalardaki belirsizliklerden bir kaçış, merkez bankalarının ise bir ekstra talepkarlığıyla, vatandaşların talepkarlığıyla devam eden bir süreç var. Fiziki talepte gl-, globalde fazla. Gelin altının güncel trendlerini bir göstereyim sizlere. Bir de bir haber akışı daha gördüm. Avrupa Birliği, e, Rusya'nın dondurulan iki yüz milyarlık, iki yüz milyar avroluk varlıklarının Ukrayna'ya transfer konusunu konuşuyorlarmış. Açıkçası hani oradaki o varlıklar o tarafa doğru transfer edilirse bir problem doğar mı? Evet, bu tarz bir problem doğabilir. Bunu da söylemiş olalım. Yani ons cephesini tekrar alevlendirebilir. Yani bugün ons altın neden düşer dersek belki Fed'in faiz indiriminden vazgeçmesi düşürebilir.
Ya da e, resesyonist bir endişe veriler gelir. A B D piyasaları hızlıca açılır. Veriler gelmeye başlanır. Alınan verilerle beraber piyasalar cephesinde ekstra olarak bir bakarız ki durgunluğu işaret eden veriler var. O zaman piyasada bir korku hakim olur. Evet, o zaman düşer. Ama o zaman her şey düşer. Altın yine en az düşer öyle bir durumda. Öyle bir durum var mı şu an? Öyle bir durumda yok. Gelelim altına. Mesela altınla alakalı şöyle şu trend çalışması, bu trend çalışması, çok bunları takip etmiyorum. Sadece takip ettiğim bir şemayı size göstermek istiyorum. otuz dakikalık göstereceğim. Yani bu günübirlik iş yapanların bile işine yarayabilecek bir format ki şunu görün diye istiyorum. Bakın otuz dakikalık altın trendinde bile bozulma yok. Yani otuz dakikalık trendlerini bile altın bozmuyor. Anlatmaya çalıştığım iş bu. Bakın otuz dakikalık biz bir de hani böyle yatırımdır, trenddir vesairedir günlük trendlerle takip ediyorum ben. Ama şöyle baktığınız zaman adamlar otuz dakikalık trendi de bozmuyor. Devam ediyoruz şimdi. Bakın otuz dakikalık trendde kritik bir sınırımız var. dört bin altmış seviyesi. Bakın şurada e, dört bin iki yüzler aşağısına doğru geliyorsa dört bin yüz kırk ve şurada dört bin altmış sahası var. Şimdi yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de şöyle göstermek istiyorum size. Bakın hani şuradaki tabloyu daha iyi anlayın diye gösteriyorum. Bakın şurada trend sahalarını takip ettiğimiz zaman bakın yine dört bin altmış dolar çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın Eylül ayından beridir başlayan sert yükseliş temposunun kesişim bölgesi dört bin altmışlarda. Demek ki bu dört bin altmış aşağı yönlü kırılmadıkça altındaki momentum güçlü. Bakın bunu sadece otuz dakikalık bir formatta gösterdim. otuz dakikalık formatta bile altındaki trendleri görün diye. dört bin altmış aşağı yönlü kırılmadıkça altında hala kısa vadede güçlü bir imaj var. Nereye doğru gidiyor? dört bin iki yüz seksen sekiz ve daha yukarıda dört bin dört yüz kırk yedi var. Majör kanallar dört bin sekiz yüz, altı bin altı yüz böyle gider. Ama onun dışında şimdilik genel resim itibariyle dört bin altmışlar üzerinde kaldıkça altın kısa vadeli imajında da güçlü olmaya devam etmektedir. Sadece üç bin beş yüzler kırıldığı zaman al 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 biriktir al, Eylül'de geliyor patlıyor, ramak kaldı, bir gram altın alamazsınız vesaire. Zilyon tane böyle video yaptım. Ama fiyatlar bu noktaya gelince e, bir alma arzusu, bu kriptolarda da oluyor, bu Borsa İstanbul'da da oluyor. Mesela borsa yerin dibine batıyor. Bu te-, hiçbir şey olmaz bu şirketlerden, şöyledir böyledir vesaire. Bir yüzde on beş yirmi yukarı gidiyor. Şu hisseye bakar mısınız? Bu hisseye bakar mısınız? Tamamen yükselmesi önemli. Mesela kriptolarda da on beş bin yirmi bin dolarda Bitcoin sürünürken zaten onlar silindi gitti. A B D şöyle yaptı. Ondan sonra da işte rezerv yapacaklar. bir milyon dolar olacak. Yani bu aşağı doğru düştüğü zaman ürünlerin kıymeti yok. Yani değerlendirilebilir alanlarda kıymeti yok ama bir şiştiği zaman, bir fiyatlamalar böyle bir alıp başını gitmeye başladığı zaman da bir kıymete biniyor. Ne yazık ki hani yatırımcı yatırımcı gibi değil. Yani çünkü pa-, mal ucuzken alınır. Yani daha kazanma işi alınırken başlar. Şu an otuz dakikalık trendleri bile bozulmayan bir altında muhatapsınız. dört bin altmışlar kırılmadığı sürece mevcut pozisyonlarını tut.
Üzerinde kalmaya devam ettikçe her türlü oyalamada problem yok. dört bin altmışlar aşağısı evet biraz gevşeme olur. dört bin altmış aşağısındaysa biraz gevşemeler olur. Şöyle üç bin yedi yüzlere doğru bir gevşeme olur. dört bin altmışlar o kadar önemli, buralarda stratejik bir bölge olmaya başlamış. Şimdi bunları gösterdik. otuz, otuz dakikalık trendini bile bozmayan bir altında muhatap olduğunuzu görün diye söyledim. Bakın buralarda bile trend sahalarını koruyorlar. Çok aşağı salmıyorlar. Altındaki tablo bu şekilde. Hani daha irrasyonel şeyler olabilir mi? Olabilir. Ama sadece dediğim gibi o dört bin dört yüzlere falan bir dikkat edeceğiz. Oralara doğru bir gidiş var çünkü. Bu dört bin dört yüz kırk yedi gibi sahalar önemsediğim bölgeler olacak. Şurada bakın günlük trendlerde de şu dört bin altmış seviyesi bir önemli olarak karşımıza gelmiş. Kritik bölgemiz üç bin beş yüzlerdeydi. Kırılırsa gider diyorduk. yüzde on beş yirmi yükselişler gündeme gelebilir diyorduk. Bakın onlar oldu. O işler oldu. Şimdi artık majör, tarihi, kritik ve üzerinde kaldıkça böyle beklentilerimizi hep muhafaza edeceğimiz bölge üç bin yedi yüzlerde, üç bin yedi yüz üç bin yedi yüz yirmi beşte. Kısa vadede aman güç bozuluyor mu, güç kayboluyor mu diyeceğimiz alan dört bin altmışta. Demek ki bir bozulma söz konusu değil. Göstergeler aşırılaşmış durumda zaten. Onu çok saymıyorum. Yani göstergelerimiz evet aşırılaşmış. Bakın şurada küçük bir kanal var. Kanalı da yukarıya doğru kırmış. Yani hiç eyvallah yok. dört bin yüz kırk yakın takip hattı, dört bin altmış ana takip hattı. Aşağısı üç bin yedi yüz potansiyelli düşüş. dört bin altmışlar korundukça problem yok diyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Gittiğimiz bölge itibariyle evvela şöyle bir arada bir kanal yapmış. Bakın bu kanalı kırdığı yerden kanal kadar gider diye bir bakarız. İşte kanalı kırdığı yerden dört bin iki yüz seksen sekiz, daha yukarıda dört bin dört yüz kırk yedi var. Yani buralara doğru gidiyor. Bunu da söylemiş olduk. Atlamayalım diye gösteriyorum sadece. Hani çok merak ediliyor bu altın cephesidir vesairedir. Bunu da söylemiş göstermiş olalım. Darphane altın sertifikası ekstra olarak analiz edeceğim bir şey yok. yetmiş dört lirada direnci var. yetmiş dörtler kırılırsa seksen liralar potada. yetmiş dört lirayı yakın takip ediyoruz Darphane altın sertifikasında. Oralar direnç. yetmiş lira ve altmış, altmış dokuz yetmiş lira arasında bir kar realizasyon ya da düşüşlerde dikkat edilmesi gereken bölge. Fiziki altına dönüşüm daha akıllıca olabilecek yerlerde. Gümüşte majör dirençlerine yakın. Gümüş cephesi elli dört elli altı kritik dirençler, en yüksek gördüğü yer zaten elli üç altmış gibi bir seviye. Benim çalışmamda da elli dört elli beş bandıyla elli beş, elli dört, elli altı diyelim. O bölge kritik bir bölge olarak okunuyor. kırk dokuz buçuk dolar, elli dolar diyelim kabaca. elli dolar aşağısında satış baskısı üzeri takip edilebilir düzeydedir. Şu an altın gümüş rasyosuna baktığım zaman bana kalırsa böyle çok da gümüşü destekler bir görüntüsü yok. Kritik yerlere de gelmiş ama tabii ki fikrimizi bir şekilde değiştiririz. Nedir? Şu an seksenli seviyelerde rasyo, yetmiş altılar aşağı yönlü kırılıyorsa o zaman derim ki gümüş tarafıyla alakalı tablo daha da Böyle revaç bulur. Mesela şurada baktığım zaman adamlar bunu yetmiş beşe kadar getirip buradan biraz gümüşle düzeltme yaptırıp da şöyle yüzde on falan düzeltseler yani piyasalarda eyvah yandık bittik kül olduk havada uçuşur. Çok kritik yere doğru gelmiş. Yani gümüşte bu kadar desteğe kadar gelmişken artık hadi buradan da gelin gümüş alın denmez. Burası kırılıyorsa denir mi? Burası kırılıyorsa denebilir. Çünkü burası da kırılıyorsa uzun dönemdir. Neredeyse dört yıllık bir kanal burası. Altın gümüş rasyosunda bu gümüş oranının aşağı yönlü kırılması kıymetli olur. Buralardan reaksiyon verme ihtimalinde böyle hesaba katmakta büyük fayda var. Platin, paladyum bunları tam zamanda söyledim. Yani o kadar zamanlaması harika oldu ki bunlar özel videolar da yaptık. Bitti. Yani o yüzden açıdan buradan platin alayım mı almayayım mı? Bir düzeltme görürsek bakarız. Bir düzeltme gördüğümüz zaman değerlendiririz. Onun dışında ekstra böyle bir bakış açısına gerek yok. Ee, bin yedi yüz iki dolar direnç üzerine doğru atabiliyorsa bin sekiz yüz seksen dolara gider. bin sekiz yüz seksen iki bin dolar bandına doğru gider deriz. Paladyum bin beş yüz doksan dörtlü seviyelerde bin altı yüz yirmilerde direnci var. bin altı yüz yirmiler kırılırsa tekrar konuşacağız. Yani bu bin altı yüz yirmilerin kırılması önemli olacak. Buralar kırıldıktan sonrasına tekrar bakarız. Ondan sonra bakın karşımıza nereler geliyor? bin sekiz yüz geliyor, iki bin iki yüz geliyor gibi. Yani bunları zaten beğeniyorduk. Mesela bin kırk bin ellilerde paladyum anlattık. bin otuz bin kırklarda da platin anlattık. Biri yüzde elli küsür gitmiş, diğeri yüzde altmış küsür gitmiş. Altından da iyi gittiler bu sene. Ama dediğim gibi çok sahip çıkanı olan ürünler olmadığı için, bilen de olmadığı için e, o yüzden birazcık böyle yalpalama oluyor tabii. Sözlerimin özü. Şu an altında, gümüşte trend bozulması ve sapması yok. Buradan alınır mı? Buradan satılır mı? Şöyle yapılır mı? Satma işiyle alakalı daha avantajlı, bunu sattığınızda bir ürün, bir varlık bulduysanız olur. Ama daha avantajlı gördüğünüz şey kriptoysa kriptoda bir avantaj yok. Borsa İstanbul'sa şimdilik trendler negatif ama orta vadeli yatırım yapılabilir düzeyde. Ama halen daha biraz daha baskı oluşturabilecek formatlar yine görünüyor ama dediğim gibi hani biraz daha düşerse orası evet kaymaklı olabilir. Ama yine de şu anki anıyla buradan altından o tarafa doğru geçiş hala tam anlamıyla faydalı durmuyor. Yine baktığım zaman hani küreselde A B D borsalarında biraz daha güçlü çekilme olur. O zaman deriz ki tamam. Çünkü şu an altın, gümüş bunlardan daha iyi performans veriyor. Demek ki bir ürünü sattığın zaman neyle dönüştüreceksin? Neye takas edeceksin? O kıymetli. Tam oturacağın evi buldun, iskontolu buldun. Altın vardı elinde, satmadın, satmadın, bekledin. E, konut fiyatları yerinde sayarken altından bir yüzde otuz kırk daha cebine koydun. Hatta cebine altın kalacak evini aldığın zaman ilk oturacağın evin, e, tam her şey hazır. Altını sattığın zaman gidip alabiliyorsun. Ona bir şey diyemem. O alınabilir çünkü. Evet, şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Mevcutta yeni altın alımı sizlerin alacağı bir risktir. Teknik takip hatlarını veriyoruz. Globalde altınla alakalı trend şemalarını bozabilecek herhangi bir gelişme olmadıkça altındaki düşüşlere alış fırsatı olmaya devam eder diyeceğiz. Altınla alakalı düzeltmelerin büyük boylarda olmasını beklemediğimi de söyleyeceğim. Fiziki talep çok yoğun. Fiziki talep çok yoğunken çok büyük bir düşüş kurgulamak çok da işlerine gelmez.
Bunu daha evvel de söylemiştim. Çok fazla düşüş beklemiyorum. Çünkü fiziki talep çok aktif. O kadar çok düştüğünü görürlerse yine birileri dadanır. Dünyada da bu kadar ciddi fiziki altın yok. Kağıt altına, dijital altına, bankadan altın alıyor adam. E, fiziki almıyor ki. T L olarak alıyor, dönüştürüyor. Satacağı zaman bir daha T L olarak hesabını alıyor. Hiç fiziki görmüyor. Bu kadar zaten yoğun bir fiziki talebi olursa globalde merkez bankaları şu an o talebi zorluyor. Çok ciddi bir fiziki talep olursa inanın bana altın değerlemelerinde çok daha sansasyonel şeyler görürüz. Ama şu an dünyadaki para arzıyla, özellikle A B D'deki para arzıyla oranladığım zaman altın sadece A B D'nin M bir para arzında bastığı para kadar yükselse sekiz bin dolar olması gerekiyor. Anlatmaya çalıştığım şey her zaman dediğim şeyle aynı. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki pandemi sonrasındaki süreç, parasal genişlemeler, iki bin yirmi üç sonu itibariyle dünyada globalde Ekim sonrası biraz daha işlerin değişmesini bekliyor demiştim. on yıllık altın barajları yıkılacak diyorduk. Bakın geçmişe atıfta bulunuyorum. Altın çöptür, tenekedir demedim o zaman da. Altın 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 dedim. Hatta bana hocam siz kuyumcu musunuz diye beni tiye alanlar da oldu. Çünkü çok sık altın dedik. E şimdi yakın dönemde de Eylül'e kadar bir şey beklemiyoruz. Sakin bir piyasa. Faize bile geçseniz para kazanırsınız altından daha çok dedik. Eylül ayı geldiği zaman da artık altına dönüşler başlayabilir dedik. Anlattık. Hatta altında yetinmedim. Bu Eylül ayında sakin geçen, Eylül ayına kadar sakin geçen dönemde faizden ziyade platin ve paladyumu ön plana çıkardım. E, işte orası zaten yüzde kırk falan gitti. Yani oraya git. Dön buradan altın olabilir. kırk dolar üzerinde gümüş olabilir vesaire. E şimdi her seviyeden sürekli mal aldırma diye bir şey yok arkadaşlar. Yani her seviyeden ürün övme diye bir şey yok. Doğru yerlerde giriliyor ve bekleniyor, oturuluyor, keyfini çıkarılıyor. Ama onun dışında olmuyor. Öyle olmuyor. Yani çok çıktı alalım. Fırsatlar da kaçıyor vesaire. Bir takım düzeltmeler olabilir. R S I'ler çok güçlü yerlerde. Bu düzeltmelerin çapları çok uzun boylu olmaz. Ama bekleme süreleri biraz uzun olabiliyor. Bazen iki ay, bazen üç ay bekle-, bekletebiliyor ama onun dışında genel resim itibariyle şu an altın trendlerinde, gümüş trendlerinde bir bozulma olmadığını, e, gümüşün kritik yerlerde olduğu için altının halen daha, daha avantajlı göründüğünü, şu an gümüş bir avantajlıydı. Ondan yana bir problem yok. Gümüşü kırk dolar üzerinde altından daha avantajlı buluyordum. Ama şimdi altın gümüş oranı kritik yerlere doğru gelmiş. Şimdi gidip de buradan tak diye gümüş al denmez. Ama altın tarafındaki ta-, trendde de bir bozulma yok. Yani rasyo biraz daha altından yana gibi görünüyor. Evet, sağlıcakla kendinize iyi bakın dostlar.